Karabağ neresi? Karabağ, Azerbaycan'ın toprakları içerisinde geçen iki nehir var. Aras ve Kür Nehri. Aras ve Kür Nehri'nin kesiştiği bir nokta var. O, o alanda kalan bütün bölgeye Karabağ diyoruz. O bölgenin içerisinde kalan Dağlık Karabağ ise ayrı bir bölge. Krizin ilk başladığı yer de Dağlık Karabağ. Dağlık Karabağ'ın çünkü özerk bir yapısı vardı. Azerbaycan toprağıdır. İlk çatışmalar orada başlamış. Krizin sebep sebeplerini aradığınız zaman çok öncesine gitmek gerekiyor. Bizim Deli Petro zamanına kadar gidilebilir. O dönemden itibaren Kafkasya'nın demografik yapısı değiştirilmek isteniyor. Türkiye'nin içerisine baktığınız zaman özellikle sınır bölgelerinde, Kars'ta, bizim bölgedeki e, diğer Ağrı'da, o bölgelerde yaşlıların kimliklerine, pasaportlarına baktığınız zaman halen bunları da görmek mümkün. Yani bugün yaşayan neslin dedeleri oradan nasıl sürgün edildiklerini de anlatırlar. Bir gece içerisinden onlar sürgün edilmiş. Kafkasya'ya, yani o bölge, sınır bölgelerimizden e, sürgün edilen Ahıska Türklerini çok iyi biliriz. Yani bin dokuz yüz kırk dörtte yapılan sürgünler var. otuz yedili yıllarda, otuz beşli yıllarda Nahçıvan tarafında yapılan sürgünler var. Bölgedeki e, özellikle yani vatanperver diyebileceğimiz, Türkiye'ye bağlı, bağlı olabilecek, Müslümanlardan taraf tavrını koyabilecek olan oradaki Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i kim varsa Müslümanların hepsi o bölgeden alınarak ta işte Kazakistan'a, Özbekistan'a, Sibirya'ya sürgünler yaptırılmış. Çok acı hikayeler var. seksen sekizde falan ilk sorun başladığı zaman öncesinde bir Sovyet Birliği var. Bunlar, bunların başında o Sovyet Birliği'nin, askeri birliğin başında Ermeniler oluyor. Ermeni komutan. Öncesinden bir akıl Ermenileri sahada, yani o toprakları işgal ettirmeye yönlendiriyor. Silahlandırıyorlar bütün Ermenileri. Hocalı'nın etrafı o koridor vardı Ağdam'dan Azerbaycan. O koridor kesildikten sonra ablukada kaldı. Katliam gününe kadar şöyle bir algı var. Ermeni lobileri maalesef güçlü olduğu için savaşmadı Azerbaycanlılar, topraklarını bırakıp gittiler algısı var ya. Aslında öyle değil. Mesela Hocalı üzerinde konuştuğumuz zaman Hocalı seksen sekizde başlıyor. Ta doksan ikiye kadar. dört yıl o halk var ya kahramanca direniyor. Normal bir şekilde inanın ki defalarca püskürtüyor onları. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Bir gece akşam gün karardıktan sonra ağır silahlarla, toplarla, tanklarla sabaha kadar orada köy bombalanıyor, kasaba. Sabah uyanınca o köy, o kasabanın altı yüz on üç insanı ölmüş oluyor, şehit oluyor, yüz ellisi kayıp. Yani burada bir savaş yok. Silah tutanların cephede savaşıp da kaybetme yok. Bir katliam yapılıyor ve Hocalı o şekilde düşüyor. Ve bu dünyanın gözü önünde oluyor. Ne zaman oluyor? bin dokuz yüz doksan iki. Bugün iki bin. yirmi sekiz yıldır. Ne yaptı Birleşmiş Milletler? Birleşmiş Milletleri e, uygulamak için almadı. Oyalamak için aldı. Ve yirmi yedi yirmi sekiz yılda oyaladılar. İnsanların mağduriyeti zaten içimizi parçalıyordu. Benim Azerbaycan'a gitmemde etkili olan da o görüntüler oldu. Gençlik şeyiyle ne yapabiliriz diye gidince zaten gider gitmez de o bütün kaçkınlarla, o cephe bölgesiyle çok ilgilendik. Nasıl yıllardı biliyor musunuz? O yıllar çok korkunçtu. Çok acı manzaralardı. Onları yaşayarak, hissederek gördük. Erbakan Hoca gönderdi. Orada kalmamızı istedi. O günden bugüne yapılan birçok yardımımızın altında rahmetli Erbakan hocamızın katkısı var. Hocalı'dan sonra Kelbecer, Laçin, Ağdera, Ağdam, ilk önce Hankenti, aşağıda Fuzuli, Cebrail, Zengilan, bütün o bölgeler işgal edildiği yıllarda ben oradaydım doksan iki doksan üçte. Bugün de Kelbecer düştü, bugün de Fuzuli düştü derken sadece bir kelime şeyi değil, televizyon ekranındaki bir seçenek daha gitti değil. Buralar düştüğü zaman binlerce insan evsiz kaldı, barksız kaldı demek. Onlarca çocuk annesiz ya da babasız. İran o gün de hiçbir şey yapmadı. Bugün de hiçbir şey yapmıyor. Aslında hiçbir şey yapmaması da yeterli olurdu da yani menfi olarak da Ermenistan'dan taraf tavrını koydu. Bugünkü savaşta da silah sevkiyatı vesaire İran üzerinden gidiyor. Gürcistan bile sınırlarını kapattı şu anda. Tek nefes borusu İran. Bugün Azerbaycan Kurtuluş Savaşı'nı veriyor diyebileceğimiz kadar önemli bir durum. Biz Kurtuluş Savaşı'mızı verdiğimiz zaman Azerbaycan'dan insanların elindeki, kolundaki bileziğini, altınını, küpesini, parasını toplayıp Anadolu'ya gönderdiğini biliyor muyuz? Borç istendiği zaman Azerbaycanlı kardeşlerimiz ne demiş biliyor musunuz? Kardeş kardeşe borç vermez. Kardeş kardeşe kömek eder. Yani yardım eder diyerek bütün yardımları göndermekle beraber gelip bizzat cephede, Sakarya'da, Çanakkale'de binlerce savaşan ve şehit olan Azerbaycanlı kardeşimiz var. doksan ikiden beri Azerbaycan'da yaşayan biri olarak görüyorum. Türkiye'de o yıllardan bugüne kadar bize Azerbaycan sorulduğu zaman sanki Kaf Dağı'nın arkasında bir ülkeymiş gibi, çok uzak bir ülkeymiş gibi soruluyor. Aslında bunun da bir yani işgal politikası olduğu, zihinlerdeki işgalin, zihinlerdeki duvarların, sınırların daha da tehlikeli ve kalıcı olduğunun ispatı. Yoksa Azerbaycan doksanda özgürleşti, bağımsız bir ülke ama bununla beraber Bizim tarih şuurumuz yok edilmiş. Uluslararası arenada da sanki Azerbaycan'la Ermenistan arasında durup dururken bir savaş çıktı. Azeriler bu sefer güçlendiler. Onlar Ermeni topraklarına ilerliyor gibi. Halbuki otuz yıllık bir yaşanmışlık, bir acı var. Azerbaycan tarafına baktığımız zaman da çok ama çok kararlı. Ya Karabağ ya ölüm diyen milyonlar var. Bu hedefe, bu işgal edilmiş topraklarını geri almak için on yıllardır yapılan hazırlık var, çalışma var. Buna muktedir ve bu bütün bu ordunun başında yani bir yönetim var. Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev var. Çok kararlı. Benim sahada gördüğüm Azerbaycan bütün işgal edilmiş topraklarını geri alacak. Süreç tabii gönlümüz oradaki bütün işgal edilmiş toprakların özgürleşmesi, azatlaşması Azerbaycan topraklarının ve bir milyon, o zaman bir milyon, belki de bir buçuk milyon o nüfusun tekrar kendi yerine, yurduna kavuşması.